Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimin antrenmanından geldim biliyorsunuz ki. Ben de oynadığım için saçlarım yıkandım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Elime yağ döktüm. Şimdi biraz daha dökeceğim. Çok oldu. Neyse ben saçıma yediririm. Bunu çekeyim. Biraz daha yapacağım. Çok mu oldu? Yok. Şuradan alacağım. Arkadaşlar saçımın sarılığını görebilen var mı? Şunlara bakın. Gerçekten saçım çok şey. Aslında ben saçlarımı böyle taramıyorum. Saçımı görebilen var mı? Dur. Şu saçımı görebilen var mı? Hadi bir görebilen var mı? Attım. Cidden kamerada azıcık görünebiliyor ama yerde hiç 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 görünmüyor. Yerde.
Hem de yarın okul var ya. Gerçekten benim saçımın şeyini görmeyenler. Şu an şaşırıyor musunuz yoksa normal mi diyorsunuz yani? Saçımın böyle şey olmasına. Cidden eziyet bana. Arka. Evet. Sıkıntılar. Saçımın birbirine girmesi. Dolaşması. Kütük gibi. Saçım. Cidden saçım çok kötü. Bak şimdi bugün İbo'nun antrenmanına gittim. Kuzenimin yani, biliyorsunuz. Antrenman sırasında önümdeki ve arkamdaki çocuk, ben ortalarındayım. Önümdeki ve arkamdaki çocuk birbirleriyle konuşuyorlar, tamam mı? Diyorlar ki işte uzun saçlı olmak çok güzel bir şey. Kısa saçlı olmak çok kötü bir şey. Çünkü hızlıca şey oluyor. Terliyorsun diyorlar. <laughs> O sırada ben... Yani benim ne zorluklar çektiğimi bilmeyen.
Dolaşmış. Size göstermiyorum. Ama çektiğim zorluk. Bak bura. Aa, çok şey olmuş. Aha. Kilitlendi. Cidden. Birbirine kilitlendi. Buradaki şey gördünüz mü? Kilitlendi. Şurası. Durun. Burayı çekiyorum. Heh, bak kocaman. Bir durur musun lütfen saçıcım? Bak. Bak bura. İşte. Saç zorlukları. Öbür tarağa geçiyorum. Bura kitle. Kitle. Sizle konuşamıyorum. Çok özür dilerim.
Kırdım. Tamam, şimdi attım. Burayı alıyorum. Devam. Taramaya ben tararken bura kurudu bildi. Abi niye böyle? Tamam. Cidden ya. Abi neden bu eziyeti yaşıyorum? Bu arada videoyu sonlandırıyorum. Yani saç bakımımı yaptık sizlerle. Saçımı da aslında ben saçımı öreceğim. Ama şimdi örmeyeceğim. Daha sonra öreceğim. Onun için. Evet, saçımız oldu. O zaman bir tane de kapak fotoğrafı çekelim. İki tane çektim. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.